Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda hayat bilgisi dersimizi işleyeceğiz. Hayat bilgisi dersimizde Güvenli Hayat adlı ünitemizin sonuna geldik çocuklar. Ünitemizin sonunda ünite değerlendirme soruları var. Bu dersimizde gelin hep beraber bu soruları cevaplayalım. Hemen ilk soruyu okuyarak dersimize başlıyorum çocuklar. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Evet, doğru yanlış bildiğiniz gibi hep yaptığımız sorulardan hemen okuyalım. Islak ellerle elektrikli aletlerin fişlerini çıkarmak tehlikeli değildir. Çocuklar, su elektriği ilettiği için akımın vücudumuza ulaşmasını sağlayabilir. Sakın ha ıslak ellerle prizlere ve fişlere ellemeyelim, bunları buluşturmayalım. Çünkü bizim için çok tehlikeli ve buradaki cümlede yanlış zaten, tehlikeli değildir demiş. Bilakis tehlikelidir çocuklar. Buna yanlış diyoruz. Toplu taşıma araçlarında yaşlı ve hamilelere yer vermeliyiz. Evet, insanlığın bir gereğiydi bu. İhtiyaç sahibi insanlara yer vereceğiz çocuklar. Doğru. İnternet kullanırken özel bilgilerimizi paylaşmamalıyız. Evet, bu da çok önemliydi. Bu konuyu da üzerine basa basa tembihlemiş, söylemiştik sizlere. İnternette tanıştığınız kişilere adresinizi ve özel bilgilerinizi vermeyeceksiniz çocuklar. Kaza, kalp krizi, aniden bayılma durumlarında ambulans yüz on ikiyi aramalıyız. Evet, yüz on iki ambulansın numarasıydı. Aile, kadın, çocuk, yaşlı ve engellilerin yaşadığı sorunlarda sosyal destek hattı yüz on ikiyi aramalıyız demiş. Ancak bütün numaralar yüz on ikide toplanmıştı. Bunu söylemiştik. yüz on ikiyi de arayarak sizden yardımcı olmalarını isteyebilirsiniz. Bu soruyu yapmasanız da olur. Çünkü kitabımız eski bir basım olduğu için basıldığı tarihlerde yüz on iki numaraların toplandığı bir numara değildi. Bu yakın zamanda oldu. altı. Yangın çıkması durumunda itfaiye yüz onu aramalıyız. İtfaiye yüz on. Trafik kazası, hırsızlık, kavga gibi durumlarda polis yüz elli beşi aramalıyız. Evet. Güvenlikle ilgili konularda da polisi arayacağız. Bütün numaraların ayrıca yüz on ikide toplandığını, e, güvenlik için olsun, yangın için olsun, ambulans için olsun hepsinde yüz on ikiyi arayabileceğinizi size söylemiştim. Buradan bir kez daha yenileyelim çocuklar. Bütün numaralar yüz on ikide toplandı. Başınız sıkıştığında konu ne olursa olsun yüz on ikiyi arayabilirsiniz. sekiz. Serviste emniyet kemeri takmamalıyız demiş. Tabii ki de yanlış. Boşluk doldurma var burada. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri bulutların içindeki verilen sözcüklerden uygun olanlarla tamamlayınız demiş.
AFAD, şoförle çocuk yüz on. Yolculuk sırasında şoförle konuşmamalıyız. Yangın durumunda yüz onu aramalıyız. Doğal afetlerde çocuklar deprem, sel, yangın gibi toplumun genelini etkileyen doğal afetlerde AFAD görevlidir çocuklar. AFAD müdahale eder. Onu aramalıyız. üç yaşındaki kardeşim için arabada en güvenli yer çocuk koltuğudur. Bunu da söylemiştik. Çocuk koltuğu mutlaka arabalarda olmalıdır. Doğru seçeneği boyayınız. Özel araçlarımızla seyahat ederken aşağıdakilerden hangisini yapmalıyız? Emniyet kemerini takmalıyız. İlk şıkkımız doğru. Camlardan elimizi kolumuzu çıkarmalıyız. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yapmıyoruz. Kapı kilitlerine dokunmalıyız. Hayır, kapı açılabilir. Tehlikeli çocuklar, çok tehlikeli. Sakın böyle bir şey yapmayın. iki. Aşağıdakilerden hangisi karayolu ulaşım aracıdır? Evet, karayolu ulaşım araçları vardı, deniz yolu ulaşım araçları vardı, hava yolu ulaşım araçları vardı, bir de demir yolu ulaşım araçları vardı çocuklar. Kara demek yeryüzünde, e, karayolunda giden araçlar demek. Kamyon çocuklar, uçak, hava yolu aracı, vapurda deniz yolu aracı. Bunları da söyleyelim. Böyle sorularda önce soruyu okuyoruz çocuklar. Otobüs, dolmuş, tren gibi toplu taşıma araçlarına binerken yukarıdaki kurallardan hangilerine dikkat etmeliyiz? Sırayla binmeliyiz. Ön kapıdan binmeliyiz. Hareket halindeyken binmemeliyiz. Binerken ve inerken başkalarını rahatsız etmemeliyiz. Evet, bunların hepsi toplu taşıma araçlarında uyulması gereken kuraldır çocuklar. Papatyayı boyuyoruz. Hepsinin olduğu şık papatya şık. Aşağıdakilerden hangisi deniz yolu ulaşım aracıdır? At arabası karayolu ulaşım aracıdır. Tekne deniz yolu ulaşım aracıdır çocuklar. Uçak da hava yolu ulaşım aracıdır. Aşağıdakilerden hangisi hava yolu ulaşım aracıdır? Bisiklet, karayolu, feribot, deniz, helikopter hava yolu ulaşım aracıdır. Aşağıdaki teknolojik araç ve gereçlerin güvenli kullanımı için nelere dikkat etmelisiniz yazınız demiş. Süpürge, fırın, ütü, çamaşır makinesi, su ısıtıcısı var çocuklar burada. Bu araçlar sizin kullanmanıza uygun değil çocuklar. Mutlaka bu araçları kullanırken ailenizin gözetimi gerekli. Onlarla beraber kullanmalısınız. Bu araçları kullanmak için henüz çok küçüksünüz. Özellikle ütü, fırın, bunlar tehlikeli çocuklar. Bu araçlar sizin tek başınıza kullanabileceğiniz araçlar değil. Ailenizle beraber kullanın. Tabii kullanırken de elektrikle olan temaslara dikkat etmek gerekiyor. Siz de bununla ilgili bu boş kısma görüşlerinizi yazabilirsiniz. Bilelim bulalım var. Burada bir bulmaca var. İşin büyüsü kaçmasın diye ben bulmacayı çözmedim. Sizler bu bulmacayı güzelce çözün çocuklar. Cevaplarınızı da aileniz vasıtasıyla kontrol edebilirsiniz. Ünite değerlendirme sorularımızı burada bitirmiş olduk. Sizler de ünite ile ilgili aklınıza takılan sorular varsa yine öğretmeninize sorabilirsiniz, ailenize sorabilirsiniz. Ünitenizi bunları şöyle gözden geçirerek bir kez daha tekrar edebilirsiniz çocuklar. Hepinize kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.